Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali Şahin hocamızı teknik direktörlük kariyerinin on birinci bölümüyle devam ediyoruz. Biliyorsunuz Brighton'a geçiş yaptık. Teklif geldi Brighton'dan ve artık Brighton'ın hocasıyız. onuncu videoda biraz takımı düzenledik. Birkaç maçta takımı denedik. Ee, eksik bölgelere transferleri gözlemledik. Ve şimdi de sıradaki Everton maçı öncesi Ali Şahin hocamız bir basın toplantısı yapmak istedi. Ve şimdi o basın toplantısındayız.
Okay, guys, we're going to end here. Thanks so much for coming today.
Evet, Ali Şahin hocamız basın toplantısını tamamladı. Ve şimdi sıradaki maçımıza geçiş yapabiliriz. Ronya'yı oynatacağım orada çünkü Diawara'nın keskinliği düşmüş biraz. Haydi bakalım, ligdeki sekizinci Everton'a karşı oynayacağız. Evet, burada görüyorsunuz Lewandowski Everton'da yeni katıldığı ilk izlenim. Umarız bize karşı pek iyi bir oyun sergilemez. Deniz Undav top kaybıyla başladık. Bu kart Allen çok iyi gitti Allen. Lewandowski'ye de pasını aktardı ama orada Felipe çok iyi bir şekilde aldı topu. Kozlowski şimdi. Kozlowski yerden gönderdi. Bu kart vurdu, gol. Bu kart attı. Evinde öne geçirdi Brighton'ı. Çok güzel bir atak. Orada Felipe'nin kritik müdahalesi defansta. Sonrasında sağ kanattan Kozlowski'nin harika sprinti ve sonrasında gelen müthiş gol. Şimdi Mitoma. Mitoma içeri girdi. Mitoma çek topu. Mitoma vurdu, Pickford. Yine çok tehlikeli bir pozisyondu. Tarık Lamptey. Deniz Undav. Deniz Undav'ın ortası arkaya Webster! Brighton harika başladı maça. Deniz Undav'dan harika bir orta. Webster çok iyi yükseldi. Orada adrese teslim bir kafa ve iki sıfır. yirmi dakikada iki gol Brighton'dan. Demarai Gray. Demarai Gray, Felipe. Çok iyi. Serbest oyuncu statüsünden katıldı takımımıza. Sadece bir maaş anlaşması yapıldı onunla ve gerçekten yaşına göre de çok iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz Felipe'nin. Demarai Gray. Ronye'den yine bir top kaybı. Lewandowski şut, Sanchez. Bravo sana Sanchez. Bu arada Lewandowski çok klas bir gol atıyor. Çok iyi bu kart. Bu kart çok iyi aktardı Kozlowski. Kozlowski gitti. Kozlowski dışarı çevirdi. Bu kart vurdu, gol. Bu kart attı. üç bir oldu. Harika bir ikili oldular. Çok iyi anlaşıyorlar gerçekten.
Şimdi Deniz Undav'ın da asistini yedik bu arada ama. <laughs> Uf! Lewandowski jeneriklik bir gol atıyor. üç iki yapıyor durumu. Fark tekrar bir. Everton'a nasıl gelmiş Lewandowski? Ben onu anlamadım ama adam oynuyor yani baba. Şimdi Marc Cucurella'ya olmadı ama Mwepu sonrasında yine kazanmasını bildi. Mwepu ortaya çok iyi gördü ama aktaramadık oraya. Şimdi Lewandowski, Zambo Anguissa, Lewandowski iyi paslaştılar. Merkezde bir boşluk ve üç üç. Orada Lewandowski'ye kaydı tüm oyuncularımız. Diop'u boş bıraktık. O da bunu değerlendirdi. Mikolenko orada Marc Cucurella çok iyi bir müdahale. Şimdi Mwepu, Mitoma, Mitoma verir mi pasını Deniz Undav'a? Verir. Şimdi o merkeze geri çeker mi? Çeker. O ne yapar peki Deniz? Deniz Undav çok iyi bir pas. Tekrar ama biraz erken attık pası be. Çok iyi bir ataktı aslında. Gitti Kozlowski. İçeri gitti Kozlowski. Giriyor. İçeri giriyor Kozlowski. Topu da çekiyor. Dışarı şut. Allah'ım oraya değil ya. Keşke Kozlowski ile vursaydım. Çok şanssız bir maçtı bizim adımıza. İyi oynadığımız bir maçı Lewandowski'nin kişisel becerisiyle desek yeterli. Everton puanı koparıyor. Bu da bizim adımıza tabii ki şanssızlık. Böyle nitelendiriyorum en azından. En azından bir puan aldık ama çok net bir üç puan alabileceğimiz maç diye maçtı diye düşünüyorum. Webster için bir teklif daha. Bu arada Deniz Undav için bir teklif var. Şöyle yetki verelim onlara da. yirmi sekiz yirmi altıdan aşağı alamazsınız. Ve şunu da reddedelim. Hiç uğraşamayacağım şimdi yükseltin falan demekle. Bu arada evet, Kayso da satıldı. Webster satıldı. Bu kart görüşmeleri iptal oldu. Mwepu için yirmi dokuzluk bir teklif var. Şöyle bir yetki ver diyelim. Şunu da otuz yapalım. Bakalım onlar da bir görüşsün. Bu arada evet, Webster satıldı. Oraya Tsungoy geldi. Şimdi oraya iyi bir stoper almamız lazım artık. Evet, Ivan Ndicka ile bir görüşelim bakalım. Neler diyecekler bize fiyat tahmini olarak. Şöyle yirmi milyon artı yüzde on bir pay. Bir de şöyle ne bileyim Hayden Roberts'ı bir vereyim, deneyelim bakalım. Evet. elli dokuz dedi. O zaman biz şöyle bunu bir kırk yediye çekmeye çalışalım. Hala elli dokuz diyorlar. Biraz inatçılar. kırk dokuz diyeceğim. elli bire indi bir anda. Çok iyi. O zaman biz bunu elliye bağlarız.
Çok güzel. elli milyona Ndicka'yı alacağız. Burada görüyorsunuz zaten bir doksan iki boyunda, seksen iki kilo. Gelişime de çok açık bir oyuncu. Takımımıza faydası olacağını düşünüyorum stoper mevkisinde. Çok önemli diyoruz buradan. Onu hemen geliyoruz. Sözleşme süresi beş yıl diyorum. Kabul ettiler zaten. Kabul et. Serbest kalması yok. Maaş şeyini de şöyle kabul edelim direkt ya. Hiç uğraşmayalım. Evet, stoperi aldık. Burada hedefim Julian Alvarez biliyorsunuz. Onu da aslında şöyle bir şey deneyebilirim. elli beş yetmiş beş arası verin diyor. Deniz Undav'la takas şekli deneyebilirim. Yani şöyle bir Deniz Undav verip üstüne bir otuz veya hadi kırk verelim. Bir deneyelim. Deniz Undav artı yetmiş bir dedi. Evet, enayi kazıklıyor yine Pep. kırk sekiz artı Undav diyorum. elli beş dedi, iyi. Güzel cidden. Biz bunu elliye çekelim o zaman. elli bir. Tamam, o zaman elli dört yüz yaptık biz bunu Pep. Evet, kabul ediliyor. Çok güzel oldu. Hedefimizde olan Julian Alvarez'i takımımıza katmış olacağız. Maaşta da anlaşabilirsek ve evet anlaşıyoruz. Julian Alvarez takımımızda. Çok güzel oldu gerçekten bu hamlede. Görüyorsunuz zaten direkt yerine monte edildi. Şöyle Ndicko'yu da koyalım buraya. Biraz yedek geliştirmem gerekiyor. Bunun da bilincindeyim zaten. Bu arada evet, artık bu kartı S O çalıştırabilirim. Çünkü zaten orada oynayacağı belli oldu artık. Şöyle gelelim. Bu karta on sekiz haftalık bir S O gelişimi verelim. Transfer listesinden çıkaralım. Çünkü artık satmayacağım bu kartı, performansını beğeniyorum. Bu arada Everton maçı zaten ligdeki ilk maçımızdı. Yani açılış maçıydı. Ee, ve ilk maçımızda bir puan almış olduk. Yani kötü bir başlangıç değildi. Şimdi ikinci maçımız biraz daha zor bir maç. Chelsea Brighton maçı. Hem de kendi sahamızda değil. Bunun bilincinde çıkıyoruz bu maça da. Haydi bakalım Brighton. N'Golo Kante. Evet, tehlikeli. Çok iyi bir gol. Ayağının dışıyla çok iyi bir falso verdik. Kai Havertz. Pardon, Mason Mount'muş. bir sıfır öne geçirdi Chelsea'yi. Tribünlerdeki coşkuyu görüyorsunuz. Birazdan o coşkuyu susturacağız.
Evet arkadaşlar, e, serbest oyuncular listesinde gezinirken e, Alioski, El Shaarawy ve Marcos, Marcos Alonso'yu buldum. Yani Alioski pek mantıklı değil ama El Shaarawy ve Marcos Alonso'yu denemeliyiz bence. üç yıllık bir sözleşme önereceğim. Yok say diyoruz. Gol yenmeyen yirmi beş maçta sana iki milyon euro kim verir abim? Heh. Şöyle bir şey yap, kabul edelim. El Shaarawy'yi de deneyeceğim. İyi bir oyuncu. En azından takasta falan kullanırız. on üç milyon değeri var yani. Tırt bir adam değil. Haydi bakalım, kabul edelim rotasyonu. beş yıllığına gel. üç yıl dedi. Tamam. Yok say diyoruz. Önerilen maaş altmış binmiş. Biz El Shaarawy'ye elli dört bin vereceğiz. Yeter bence ona. Evet, yetti. elli dört bin maaşa El Shaarawy'yi de Marcos Alonso'yu da kadromuza kattık. Şöyle görelim. E, Derby County ile Carabao Cup'ta olacak. Zaten çok kolay bir rakip. O yüzden şimdi böyle dedim, yenileceğiz. Heh, yendik üç bir, güzel. E, üç bir güzel bir galibiyet alıyoruz ve Carabao Cup'ta bir üst tura çıktık galiba. Çift ayaklı olmuyor maçlar bildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, on birinci videomuz da böyleydi. on ikinci videoda Crystal Palace maçıyla başlayacağız inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.